Değerli müşterilerimiz, kıymetli dostlarım, bugün size ihtiyaç finansman ürününden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere katılım bankaları üzerinden kar paylı sistemle ihtiyaç finansmanı kullandırmaktaydık şimdiye kadar. Ee, Burada limitler e, yüz yirmi bin civarındaydı üst limit. Şu anda üç yüz bin T L'ye çıktı. Ee, Bununla ilgili ihtiyacı olanlar e, çeşitli işte sağlık alanında olur, farklı sektörlerde olur, tadilat, tamirat ve birçok alanda kullanabileceğiniz ihtiyaç finansmanı ürünü size aynı gün anında hesabınıza geçip kullanabileceğiniz bir imkan tanımaktadır. Bir açıklamayı daha size eklemek istiyorum. İhtiyaç finansman ürününde eğer hesabınız ilgili bankada yoksa şubeye gitmeden bile müşteri olabiliyorsunuz. Şimdi hızlı ve güvenilir olan bu yöntemden de yararlanabilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bizimle irtibata geçerseniz size hızlı ve güvenilir, güvenilir bir şekilde hizmet vermeye hazırız.